En çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada Yalı Çapkını'nı sunar.
Sen benim limanımsın.
Limana sığınırsın. Fırtına geçtiği zaman da çeker gidersin.
Bir kerelikte. Ya içmek yok.
Hop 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 hop.
Neden döndün ki?
Oğlum sen söylemedin mi? Bu kız hakkında konuşmaya değmez. Gezip eğleniyoruz hepsi o kadar diye.
Ulaşamıyorum ya. Evleneceğim adama ulaşamamak ne demek?
Pardon. Duyamadım da son söylediğini. Ben Sinan Kantarcı'yı o kenar mahalle gülüne kaptırmam, tamam mı?
Sen sadece Seyran'ı bir gün gördün diye böyle içip böyle olabiliyorsan. Kalk git diyorum bu evden. Git!
Abidin bir Korhan olduğunu öğrenene kadar ben seni daha çok söğüşlerim.
Bomba.
Sen o kadar başka alemlerdesin ki.
Ferit, Ferit'i bir gördün, şirazen kaydı.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.
En çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada Yalı Çapkını'nı sundu.